Dördüncü ünite ile ilgili arkadaşlar önemli kavramlarımız var. Bunlar nedir arkadaşlar? Öncelikle peygamberlerin sıfatları var. Bunu bilin arkadaşlar. Bundan soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar tebliğ, sonra sıdk, emanet, fetanet, ismet. Şimdi bu kavramlar yani peygamberlerin sıfatları, tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldığı emir ve yasakları insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırması, bildirmesidir. Sıdk, peygamberlerin doğru sözlü olması, yalan söylememesidir. Emanet ise peygamberlerin güvenilir kimseler olması, güvenilir olması. Fetanet peygamberlerin akıllı ve zeki olması. İsmet ise peygamberlerin masum olması, günah işlememesi demektir arkadaşlar. Bu kavramları isterseniz videomuzu durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz, not alabilirsiniz. Şimdi diğer kavramlara geçiyoruz dördüncü ünite ile ilgili. Dördüncü ünite peygamberimizin örnekliğiydi. Muhammedül Emin, El, El Emin lakabını veriyorlar Peygamber Efendimiz'e. El Emin. El Emin ne demek? Güvenilir demek. Doğru, dürüst, güvenilir. Yani Peygamber Efendimizin doğru, dürüst ve güvenilir olması anlamına gelen lakabı Muhammedül Emin. Güvenilir Muhammed demek arkadaşlar. Hatemul Enbiya var. Bu Hatemul Enbiya peygamberlerin sonuncusu demektir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in peygamberlerin, peygamberlerin sonuncusu olduğunu ifade etmek anlamında kullanılan, kullanılan bir ifade. Hatemul Enbiya peygamberlerin sonuncusu demek. Sonra Peygamber Efendimizle ilgili arkadaşlar Usve-i Hasene geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Leküm fi Rasulillahi usvetun hasenetun. Sizin için Allah Resulü'nde en güzel örnek vardır. Bu da Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in insanlar için her alanda en güzel örnek olması anlamında kullanılan ifade. Yani Peygamberimizin bizim için en güzel örnek olması usve-i hasene ifadesiyle ifade edilmiştir. Yine istişare kavramı var. İstişare yani danışma. Herhangi bir konuda işin uzmanı olan kişiye danışmak, karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak. İstişare bir şeye, bir konuda danışmak, bir kimseye danışmak, onunla fikir alışverişinde bulunmak arkadaşlar. Müşavere var. Müşavere de bu istişare etmek fiiline müşavere etmek yani istişare etmek demektir. Tevazu var. Tevazu alçak gönüllü olmak, gurur ve kibirli olmamaktır. Tevazu olan kişiye de mütevazi denir. Bu da alçak gönüllü olan, gururlu ve kibirli olmayan kimsedir. Kureyş var. Kureyş de Peygamber Efendimizin mensup olduğu kabilenin ismidir. Kureyş suresi var arkadaşlar.